Tamam mı? Gidiyor bunlara inanıyor. Geliyor benim başımın eti yiyor. Şuraya iş konuşmaya geldim.
Bayağı bağırarak sarışın kadın duyulmaz görülür der misiniz Pınar Hanım?
Sarışın kadın duyulmaz görülür.
Lan ne yapıyorsun? Kendine gel ya.
Gördün mü?
Gördüm ben.
Gördüm ben.
Neyi gördün ya?
Sarı lolitam diyordun.
Sarı lolitam diyordu.
Ya saçma sapan konuş.
Kimse yüzümüze bakmayacak bir daha.
Çok çok özür dilerim. Lütfen kusura bakma. Böyle ne oldu
Kalkın gidelim bak sen hızlı hızlı için gidelim ofise. Onunla siz konuşup öyle gelin ofise çözeriz hemen.
sabahtan beri böyle kafamın etini yiyor.
Abi sen bak güvenin değil. Bir şeyini halledeceğim ben seni. Sakin ol.
Hayır konu bırak işmiş hallolur.
İşini. Tuğrul açılıştan önce bir dakika beni dinle.
Şu işe bak abicim ya. Oğlum sen benim 10 senelik arkadaşımsın.
Açılıştan önce tam bak açılıştan önce ya tam ayıp değil ki bu bak.
Şu mevzuya bak. Senin önünde beni rezil ediyor. Hale bak ya.
Açılıştan önce bu tip stresler çok normal. Sakin ol.
Pınar Hanım bir lavaboya
Bir arkadaş
Olur mu Mustafa?
gideceğim deyip gelir misiniz yanımıza?
etrafımız masa dolu ama.
Çok sıkıldım, ben bir tuvalete çıkıyorum.
Hayret bir şey ya. Tavırlara bak ya. Böyle bir şey görmedim ya.
Ya bırak konuşsun ya.
Arkasından git gelme bir daha tuvaletten der misiniz bağırarak?
Ya git gelme yani bir daha tuvaletten. Böyle bir şey görmedim ya.
Ya arkasından var mı deli misin arkadaş seni gitti işte sus. Biz işimizi konuşalım.
Ya bütün hikaye ne biliyor musun kardeşim? 40 yılın başı ben bir dışarı çıktım.
Bir çapkınlık yap.
Bir çapkınlık yaptım.
Ya sen bu kadar delikanlı adam nasıl izin verin ona böyle şeyler yapsın ya? Hayatımda görmedim seni ben bu. Neymiş bu ya? Bu kadar.
Mevzu ne biliyor musun kardeşim?
Tam o karı kız meselesi işte.
Evet.
E tamam.
Geldi yılışığın biri çıktı yapıştı.
Ya şu sigaram ver ya.
Sabahtan akşama kadar telefon açıyor. Bu da yakaladı bir iki tane telefonu. 40 yılın başında çapkınlık da demeyelim işte ama bir şey yaptık böyle.
Eğer öyle bir halt ettiysen yarı haklı
Ya
Yaptık, kız yapıştı.
olmaz canım.
Bu da telefonlarda gördü kızı.
yapıştı kız sabahtan akşama açıyor. Gördü bu da telefonlarını.
Yollat gitsin, yollat gitsin.
Oğlum gördü gördü telefonlarını gördü.
Tamam özür dile. Çiçek ver oradan.
Girne'ye geleceğim falan diyor oğlum kız diyor.
<laughs> Oradan çiçek ver.
Kız başıma bela oldu. Girne'ye geleceğim bilmem ne yapacağım öyle böyle.
Niye neredeymiş?
Mevzu Lefkoşa'da oldu. Tutturdu Girne'ye geleceğim onu yapacağım bunu yapacağım falan. Düşünsene Allah Pınar yani şu tokatlar az kalır vallahi ondan sonra. Böyle.
Av tüfeğine vuracak.
Şimdi Tuğrul Bey deyin ki Akif Bey'e, ya Pınar geldiğinde bu gerginlik devam etmesin, sen bir şekilde durumu idare et. Onu böyle bir şeyin olmadığına, benim böyle bir adam olmadığıma ikna et.
Ben sana söyledim iyi olmaz. Evet, ben Züriye'ye senin Pınar'a yaptığının yarısını yapayım. Allah acısın beni. Allah acısın beni. Kız gene haklı bakma yani. Az bile tepki vermiş. Olmaz Tuğrul olmaz yanlışsın.
Senden bir ricam var.
Ne?
Bu telefonları yakaladı. Başıma da bela oldu. Tamam. Şimdi kız da başıma bela. Hadi ben kızdan kurtulurum bir şekilde ama Pınar'ın bir şekilde gönlünü almam lazım. Baksana senin önünde neler yapıyor, ne saçmalıklar yapıyor.
Evet. Tamam.
Geldiği zaman diyeceksin ki ben bu çocukla yıllarca üniversite hayatımda aynı evde kaldım. Can ciğer arkadaşım. Bak bugüne bugün sen o hayatına girdiğinden beri tanışıyoruz, ediyoruz.
Ne kızlar geldi geçti, hiçbirinin yüzüne bakmadı.
Ha, bu adamın hayatından ne kızlar geldi geçti, hiçbirinin yüzüne bakmadı. Sen söyle inanırım.
Tamam işte söyle adamı bırak rahat bırak be.
Halledeceğim şu işi, tamam mı? Ne zaman bilmem ne yapacağız?
Tamam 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 kardeş tamam. Tamam sor ya.
Tuğrul Bey şöyle bir şey yapıyoruz şimdi. Esra, Pınar Hanım yukarıdayken şey gelecek sizin yanınıza.
Tamam tamam bak. Nasıl?
Sizin Lefkoşe'de birlikte olduğunuz, kaçamak yaptığınız kız
Kaçamak yaptığınız kadın.
Sen değerini bil, bu kadar işimin gücümün içine kalktım gene geldim bunlarla konuştuk gene ya.
gelecek, size sarılacak. Size sarılacak. Ve siz şunu yapacaksınız. Karşınızdaki Ender miydi beyefendi?
Yani bunları bitiremedik gitti ya.
Akif.
Ofiste de hallederdik hem de çizerdik.
Akif Bey'in kız arkadaşıymış gibi oturtacaksınız yanına. Oğlum durumu idare et, Pınar birazdan gelecek.
Of arkadaş ne sıcakmış ne biçim.
Ama can havliyle yapın bunu. Tamam mı?
Nerede bu ya?
Anladıysanız burnunuza dokunun.
Ne bileyim geliyor işte, gelecek şimdi. Terledim ya vallahi ya. Allah Akif, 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 Akif.
Tuğrul'cum nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın? Ne işin var burada?
Uğrayayım dedim ya.
Karım burada, şuraya geçip oturur musun? Şuraya geç lütfen. Rezilliğe bak abi, nereden geldik buraya ya?
Şimdi Tuğrul Bey arkadaşınıza şunu söyleyin.
Dediğim kız bu.
Ya geldiğimde senin sevgilinmiş gibi davran.
Akif, Allah aşkına Akif, Allah aşkına.
Bunu ikna ederseniz 1000 TL sizin olacak.
Akif, senin bir arkadaşın diye tanıştıracağım lütfen.
Hiç de öyle bir şey olamaz.
Lütfen Akif.
Hiç kesinlikle müsaadem yoktur.
Rica ediyorum ya.
Kesinlikle müsaadem yoktur.
Senin ne işin var burada? Niye geliyorsun? Abi böyle bir şey görmedim ya.
Ben kaçıyorum ha.
Kaçma lütfen. Lütfen. Ne olur kendi arkadaşımmış gibi davran, rica ediyorum.
Vallahi billahi kaçıyorum. Ben kaçıyorum, kesinlikle kaçıyorum.
Bu arada Esra'ya da şey ya sen benim başımın belası mısın diyor.
Hanımefendiyle ben tanışmam zaten, kaçsın gitsin ya.
Ya sen başa bela mısın ya? Ben sana evli barklı adamım, gelme benim yanıma demedim mi?
Ya gelecek kız şimdi ya.
Esra Şırkıl de ki bana ne? Benim gözüm artık hiçbir şey görmüyor de Esra.
Şimdi diyeceksin, idare
Benim gözüm
Abarttınız ama.
edeceksin ya.
artık hiçbir şey görmüyor. Bana ne?
Neyi görmüyor kızım?
Ya Allah belasını versin ya.
Bana ne be, bana ne?
Rezillik yapma şurada. Pınar burada, tamam mı? Rezillik yapma. Akif ne olur kurtar hayatımı ya. Elim ayağım titriyor, halime bak ya.
Kardeş ben sana bir şey söyleyeyim, elinin benim unut. Ben tabelada işte yapmıyorum.
Akif. Ne biçim arkadaşsın sen ya?
Ya ne alakası var arkadaş ya?
Ya rica ediyorum, şurada olacak rezilliğe bak ya.
E tam bura.
Lütfen. Ne olur. Ne olur.
Ya sen ne oldu?
Ne olur. Lütfen.
Tuğrul Bey arkadaşınızı ikna edin.
Tuğrul Bey çok panik olun lütfen. Tuğrul Bey çok panik olun.
Ne olur ellerim titriyor ya, bildiğin gibi değil. Ne yapacağım oğlum ne ya? Ne olur kurtar beni ya. Ne olur kurtar. Git kızım ya, ne işin var senin burada ya?
Kur'an çarpsın giderim.
Pınar geldiği anda saçmalama ya.
Çok ciddiyim, kalkıyorum kaçıyorum.
Arkadaşım desin, sevgilim desin, bir şey desin.
Arkadaşım da ya. Evli barklı adamsın, sevgilim diyeceğim Pınar inanmayacağı için. Arkadaşım da.
Ya Pınar gelecek şimdi ya. Tamam ben de bir lavaboya gideyim geleyim bir dakika ya.
Lütfen ya.
Tamam bir lavaboya gideyim geleyim bir düşünelim.
Bir yere gitme kardeşim, otur şuraya şimdi.
Belki orada söylerim.
Pınar gelecek buraya, anlamıyor musun?
Ya gelsin ya.
Otursana oğlum şuraya.
Oturtun, oturtun.
Akif.
Akif Bey'in peşinden gidin, oturtun onu.
Ya beni yalnız bırakma bu kızla deyin.
Akif Bey'in peşinden gidin, oturtun onu.
Şu hale bak ne hale bak. Akif. Oğlum Pınar gelecek şimdi şuraya ya.
Tamam bir dakika, tamam bir dur sen.
Tamam.
Üst kat arızalı, siz nereye gidiyorsunuz ikide bir?
Bir yere gitmiyoruz. Tuvalete gidiyoruz.
Lavaboya. Tamam biz de tuvalete gidiyoruz.
Lavaboya çıkma çünkü tıkalı.
Hadi kardeşim.
Saatte sifon falan çalışmıyor.
Pınar sen bir git, ben Tuğrul'la konuşacağım. Tamam bir dakika çekiştirmesene beni, millet bize bakıyor. Bir dakika çek, bırak bırak.
Tamam millet.
Bak şimdi ne diyeceğim oğlum? Gidiyor oraya gidiyor hadi.
Tamam.
Sakın yalnız bana bırakma abicim lütfen. Ne diyeceğim oğlum?
Pınar.
Merhaba.
Abi
Merhaba.
Ya Akif. Abi şuraya bak.
Pınar Hanım geldiği zaman Akif'in arkadaşıymış bu kız diyeceksiniz. Esra Hanım siz de Akif'in arkadaşı olduğunuzu söylemişsiniz.
Akif.
Anladınız mı?
Olan olmuş.
Esra Hanım.
Yani Akif'in arkadaşıymış gibi davran Esra, oldu mu?
Sonra gidelim kaçalım.
Eskiden beri arkadaşız.
Kadro zenginleşmiş.
Biraz böyle sizi alayım kenara da
Tuğrul Bey çok panik olun lütfen. Çok panik olun lütfen.
Pınar Hanım şey der misiniz? Akif neden böyle bir arkadaşın olduğundan bahsetmedin?
Ya bir şey sorabilir miyim?
Çok tatlı bir kızmış.
Akif ne şeker bir arkadaşım varmış.
Yukarı.
Neden böyle bir arkadaşın olduğundan var?
Okuldan tanışıyorduk. Çok uzun zamandır da görüşmedik. Biraz önce görüştük.
Karşılaştınız. Ne tesadüf.
Tuğrul'la tanıştırdım. Ayşe Hanım, Pınar, Tuğrul'un eşi.
Merhaba.
Merhaba.
Memnun oldum.
Şimdi ben bir şey sorabilir miyim özel?
Hı hı.
Şimdi sen
Sorutmayın.
O konulara girmesin, o konulara girmesin yani.
Hiç o konulara girme kardeşim, boş ver. Boş ver, başka şeylerden konuşalım ya.
ya o arkadaş
Ne güzel bir hava bak, oturmuşuz burada.
Konulara girmeyelim şarkısını söyleyin Tuğrul Bey.
Arkadaş arkadaş. O konulara girmeyelim.
sen daha buraya gitmedin mi Pınar?
Birleştir, düşünmeyelim diye bir şarkı var.
Esra sen de der misin? Bence de girmeyelim o konulara çünkü girersek kötü olur.
Vallahi billahi ya.
Bence de girmeyelim o konulara çünkü girersek kötü olacak.
Pınar Hanım niye böyle bir problem var aranızda?
Problem mi var aranızda?
Yok herhalde bana söyledi diye şey yap.
Yok, ne problemi? Kim? Sizin mi bir probleminiz var aranızda? Hayırdır? Anlamadım da.
Tuğrul Bey gerçekten gözlerinizi Akif Bey'den ayırmayın. Kaşınızla, gözünüzle onu taciz edin, sakın bir şey yapmasın. Çok güzel gidiyorsunuz.
Yok bir şey ya.
Esra Hanım havalar da gerçekten burada çok sıcakmış Girne'de. Lefkoşa hiç böyle değil değil.
Havalar da gerçekten Girne'de çok sıcakmış burada. Lefkoşa'da hiç öyle değil.
Lefkoşa'da sadece bir gece benim için çok sıcaktı.
Öyle.
Lefkoşa'da sadece bir gece benim için çok sıcaktı.
Tuğrul Bey siz
Şey deyin, geçen cuma mı deyin?
Geçen cuma mı?
Tamam Ayşe senin işin yok muydu?
Ben de Lefkoşa'daydım geçen cuma. Çok sıcaktı hava. Normalde Lefkoşa daha serin olur akşamları ama.
Esra Hanım Akif Bey'e sarılın
Daha sıcaktı.
Kaç yıl görüşmediniz Ayşe'yle?
şimdi. Esra Hanım Akif Bey'e sarılın. Akif çok özledim seni ya. Neler yapıyorsun?
Tesadüf oldu.
Akif çok özledim ya seni. Neler yapıyorsun?
Ya bir dakika bir dakika Ayşe bir müsaade eder misin? Şimdi ben bu işi bir tamamına çözeyim. Bir dakika ben bu işi çözeyim. Ben dağıtırım bak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Neyi çözeceksin ki?
Gel şurada bir yürüyelim.
Tuğrul Bey gel bir şey konuşacağım seninle.
Gel.
Gel bir şey konuşacağım seninle diye.
Bir şey diyeceğim, gel. Gel, bir telefon geldi, bir şey diyeceğim, gel.
Bir dakika ya.
Gel bir dakika kardeşim, gel.
Efendim.
Nereye gidiyorsunuz?
Bir telefon geldi, hemen geliyorum. Bir şey konuşacağım.
Harika gidiyorsunuz.
Tamam, burada konuşabilirsiniz.
Orada konuşun, orada konuşun.
Burada konuşabilirsiniz.
Tamam.
Canım kardeşim bak. Lütfen. Bak elim ayağım titriyor. Tamam mı?
Tam burada konuşursak yalnız millet bize bak. Sen şuraya bir gel.
Abi boş ver milleti ya.
Elimi tutma, tutma elimi, canım sıkma elimi.
Benim hayatımdan daha mı önemli şimdi senin milletle olan rezilliğin? Ne biçim arkadaşsın lan sen? Bak düştüğüm hali görüyorsun. Geldi kız, ne yapayım?
Tuğrul tamam.
O alt tarafı arkadaşım deyip durumu idare edeceksin.
Bir dakika.
Bu kadar basit ya.
Ya yemin ederim dünya alemi rezil olduk. Sen beni bir saniye.
Ya ben de rezil oldum kardeşim. İster miydim böyle olsun? Lanet olsun ya. Keşke gelmeseydik de ofiste oturup konuşsaydık bunları ya. Ne iş konuşabildim ne bir şey.
Tamam bir dakika, bir dakika.
Başıma gelenlere bak.
Tamam bir şey söyleyeyim. Bu Allah'ın belası insan nereden geldi buraya şimdi?
Çiğ tavuğun başına gelmez. Ne bileyim oğlum, bilmiyorum. Başıma bela oldu ya.
Oğlum kurtar diyorum lan beni. Fazla zamanımız yok.
Kurtar diyorum ya.
Kız ne konuşuyor orada bilmiyorum diye.
Lütfen ya.
Sus. Bir dakika ben sana bir şey söyleyeyim. Müsaade edin. Bu kız buraya neden geldi, nasıl geldi?
Beni takip ediyor. Kız sürekli başıma bela oluyor.
E tam biliyordun da bizi niye buraya getirdin?
Ya canım kardeşim, ne bileyim buraya geleceğini ya.
Ölüm kalım meselesi diyorum ya. Bir gün bir şey yaptım oğlum.
Ölüm kalım meselesi diyorum oğlum.
Şurada yarım saatte şu işi toparlayalım.
Bak mutluluğumu bozacaksın ya.
Bir şey söyleyeyim sana.
Gideceğiz sonra.
Bir tane hata yaptık, başımıza böyle bir iş oldu.
Tamam, tamam.
Şurada 10 dakika 15 dakika şu işi toparlayalım gideceğiz. Toparla beni de kurtar. Başıma bela olmasın.
Arkadaşım diyeceksin alt tarafı, bu kadar zor mu?
Arkadaşım diyeceksin, olacaksın, bitecek ya.
Tuğrul abık sıbık yanaşıyor bana ya.
Samimiyet göster. Tamam ya, göster 2 dakika samimiyet göster. Oğlum arkadaş hatırı için ne olacak ya?
Gösteremem ya. Ya
Hanımın mı görecek, çoluğun çocuğun mu görecek? Saçmalama ya.
olsun ya, buradan geçer şimdi biri, dünya kadar insan tanıyor beni ya.
Ya kimse geçmez, bir şey olmaz, boş ver lütfen.
Kardeş bak bir şey söyleyeyim sana.
Hayatımı kurtaracaksın ya.
Tamam kurtaracağım, bir dakika rezil olduk tamam, bir dakika. Beni dinler misin sen bir saniye? Ben bir saniye beni dinle.
Nasıl dinleyeyim, halime bak Akif.
Evli başlı adamım, çoluğum çocuğum var. Girne'de beni herkes tanıyor. Şimdi şuradan biri geçti beni gördü. Hayatım kayar. Niye senin hayatın kaymasın, benimki kaysın.
Ya kardeşim gerekirse benim için kaysın, kayacak bir şey yok.
Yok öyle bir şey.
Kim ne diyecek, saçmalama ya.
Neyi gerekirse kaysın Tuğrul, senin yanında karın oturuyor. El alemin karısı yanında oturuyor ya. Geçecek şimdi buradan bir tanıdık görecek, bitecek benim işim ya.
Ya kimse görmez. Ya hayatım karardı Akif, lütfen.
Ya bırak ya. Bak sana bir şey söyleyeyim. Ben Pınar'la bu akşam konuşurum, bu işi çözerim.
Sevgili demiyorum ki, normal arkadaş deyin.
Bu karıyı yollat.
Ya ben sana sevgilinizin bilmem ne demiyorum ya.
Bak kralı gelecek.
Arkadaşım de.
Şimdi ben gidip o karının yanına oturmam. Karıyı yollat, geleyim oturayım. Bu işi çözmezsem ben
Tuğrul Bey sarılın. Sarılın arkadaşınıza.
Hadi ne olur.
Arkadaşım ne olursun deyin.
Gözünü seveyim.
Yakma beni ne olur.
Boynuna gidin. Allah aşkına başka hiçbir şey istemiyorum.
5 dakika beni yakma. Hadi canım kardeşim. Hadi gözüm lütfen.
Yapma gidiyor.
Ne olur.
Tamam bir tuvalete gideyim geleyim.
Ne olur. Tuvalet arıza olmuş abicim, kapanmış, gel.
Ya biri görürse Pınar'ın arkadaşı deriz, olur biter.
Hiçbir şey anlamıyorum. Hadi. Hadi ne olur.
Tamam çekilsin kenara.
Pınar'ın arkadaşı deriz ya, birisi falan görürse.
Tamam şöyle ben onu oturdayım, Pınar'la tanıştırırım.
Hiçbir şey olmaz. Hadi.
Kalktı bir daha yanıma geldiği an.
Tamam yanaştırma yanına ya, söyle.
Ben de yollamaya çalışıyorum zaten, ne yapayım deyin Tuğrul Bey.
Ben sizi tanıştırayım, ben el alemin karıyla.
Hadi yollamaya çalışıyorum. Kaş göz yapıyorum sürekli. Ne yapayım be kardeşim?
Ayşe. Gelsin şöyle otur. Kalk bir. Kalk bir.
Kalkmıyorum.
Ya.
Ya şöyle bir otur.
Hadi.
Tanıştırayım seni arkadaşım
Otur.
Kalkmıyorum.
karısıyla.
Zorla
Bir
Otursana be oğlum hadi.
mı kaldıracaksın?
tane.
Tamam hadi şu işi halledeceğiz. Gel otur.
Niye kalksın canım? Oturuyoruz hep birlikte.
Ya seninle tanışsın, muhabbet edin, biz iş konuşacağız ya.
Ben Esra'yı çok sevdim.
Ne yapıyorsun oğlum, saçmalama ya. Bir şey
Oturabilirsin.
Oğlum otursana, bir şey konuşuyor size.
Pınar Hanım, evet Pınar Hanım siz de şey deyin, çok tatlı kız niye kalksın ki deyin.
Oturun, otur.
Çok tatlı bir kız. Niye kalksın ki yani?
Ya şimdi gören yanlış anlar, ben evli başlı adam Ayşe'nin burada ne işi var?
E arkadaşmışsınız. Yani ne olacak? Arkadaş olamaz mı evli insanların?
Evet, sevgilisi olanların da arkadaşı olabiliyor de Esra.
Yandık ya.
Kimse tanımıyor.
Sevgilisi olmayanların da arkadaşı olabilir.
Olanların da olabilir.
Olanların da olabilir.
Bence de nefret ederim öyle aldatma hikayelerinden gibi bir şey söyleyebilir misin Pınar?
Dünya kadar işi gücü olan adam değil.
Nefret ederim zaten öyle evli barklı insanların aldatma hikayeleri.
Ben de nefret ederim. Ben
Tuğrul Bey ben de nefret ederim der misiniz?
Ben de nefret ederim.
İşte.
Esra sen de şey der misin? Ben zaten hiç haz etmem ve gül sonrasında.
Ben zaten hiç haz etmem.
söyleyeyim zaten.
Şimdi gülün. <laughs> Gül Esra.
Niye gülüyor arkadaş anlamadım.
İçki mi içtin kızım sen ya?
Çok özledi seni herhalde. 4-5 senedir görmüyormuş.
Ya görmüyor da yani şimdi konuş.
Benim aklımda sadece tek bir kişi vardı Esra.
Benim aklımda sadece tek bir kişi var.
İyi ona git.
Yok gitme deyin Tuğrul Bey. Yok canım niye gitsin?
Niye gitsin be oğlum, hayret bir şey ya. Gelmiş arkadaşının yanına oturmuş.
Ya beni bırak, beni götürün, benim dünya kadar işim var burada.
Tuğrul Bey şimdi şunu yapın arkadaşınıza, deyin ki karşınızdaki arkadaşına, nereden tanışıyorsunuz siz?
Ama bir şey söyleyeyim. İşlerim
Nereden tanışıyorsunuz siz?
Tamam gideceğiz.
ben benim odama okulda.
Siz nereden tanışıyorsunuz ya? Esra ile nereden tanışıyorsunuz?
Sen hangi okulda
Gerçekten de Ayşe başka bir bölümdeydi zaten, oradan merhaba merhaba.
Grafiker misin sen de? Grafik tasarım mı?
Yok ya, ne grafik? Mimarlık ben. Gerçi aynı dersleri aldık bir ara.
Sınıf arkadaşı.
Ailecek görüşüyorsunuz değil mi deyin Tuğrul?
Ailecek falan görüşüyorsunuz herhalde değil mi?
Ama güzel bir şey, üniversite bitince herkes ayrı gayrı böyle yerlere
Evet.
Kıbrıs deli
gidiyor.
Genelde ayrılırız.
misiniz arkadaş hepiniz?
Güzel.
Niye be oğlum?
Ben üniversiteden çok az arkadaşımı görüyorum. Siz maşallah bağ kopartmamışsınız.
Kıbrıs küçük yer ya ondan.
Kıbrıs küçük yer tabii, ne güzel işte. Herkes herkesi tanıyor.
El kadar. Adnan Başkan. Adam arkadaşım işte. Sana dediğim benim bir sürü arkadaşım var.
Ne güzel.
Bir sürü burada be geçen 10 tanesinin 9'u bana selam ver.
Ben de sen... Abi niye bağırıyorsun ya? Ne diyorsun? Versin selam, ne var kardeşim? Oturuyoruz işte şurada ya. Hayret bir şeysin ya.
Esra şimdi senden şöyle bir şey istiyoruz.
Tanıyorlar ya beni.
Yanındaki Akif'e şöyle bir şey söyleyeceksin önce masaya yani. Diyeceksin ki ah keşke sevgilim burada olsaydı, çok özledim.
Benim bağırsaklarım bozuldu.
Eğer burada olsaydı şöyle sarılırdım deyip Akif'e sarılacaksınız ve bir dakika öyle kalacaksınız.
Arızalı bozuldu. Hayır, benim bağırsaklarım arızalı. Lavabo da arızalı.
Ah keşke sevgilim burada olsaydı. Şimdi çok özledim, sarılırdım.
Nasıl ya?
Ayşe Hanım.
Akif'ciğim şuraya bir oturur musun? Bir şey konuştuk lütfen.
Tuğrul bak.
Otur.